Merhaba arkadaşım, nasılsın? Bu yaz ne yaptığını biliyorum. Çok cesurca bir şey yaptın. Bir hayal kurdun. İyi bir eğitim için güzel bir hayal. Dedin ki iyi bir liseye gideceğim, iyi bir eğitim alacağım ve sonrasında planladın. Çok cesurca bir şey. Hayal kurmak yapabileceğin en cesurca şeydi. Fakat şimdi o hayalin neresindesin? İstediğin noktada mısın? Değilsin. Netlerine bir bakalım, sonuçlarını bir değerlendirelim. Kendine dürüst ol. Hedeflediğin nokta bu muydu? Değildi. Çok daha ilerisini hedeflemiştin. Aylar geçti. Hangi noktadasın? Evet, eminim bahanelerin vardır. Ama unutma, ya başarıya sahip olabilirsin ya da bahanelere. İkisine aynı anda sahip olamazsın. O yüzden kendine dürüst ol. Bahanelerin ne kadar gerçek? Sen hedeflediğin noktanın neresindesin? İnsanın kendisine dürüst olması çok önemli. Yalan söylemek çok zor. İnsanın kendisine yalan söylemesi, kendisine göstermelik bahaneler uydurması çok zor. O yüzden kendine dürüst ol. Son birkaç aydır yaptıkların seni bu noktaya getirdi. Buraya kadarmış. Bu noktaya getirdi. Bundan daha ilerisine taşımayacak. Taşısa da aynı seviyede devam edecek. Bir düşünsene, bu çizgi böyle devam ederse hayal ettiğin noktaya seni getirir mi? Getirmez. Bir şeyleri değiştirmen lazım artık. Aynı şeyleri yaptıkça aynı sonuca, aynı sonuca ulaşırsın. Aynı şeyleri yaptıkça aynı sonuca ulaşırsın. Aynı şeyleri yaptıkça farklı bir sonuca ulaşmak, bunu beklemek çok akıllıca değil. Yani bir şeyler değişmeyecek demek oluyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsan tam zamanı. Bir düşünsene. Geçmişte pek çok zorlukla karşılaştın. Hatta oldukça zor günlerin oldu. Hepsini aşabildin. Şimdi önünde yeni bir engel var. O engeli aşman gerekiyor. O engel sensin. Aşman gereken engel sensin. Nasıl sen olabilirsin engel? Kendine ürettiğin çakma bahaneler, gereksiz mazeretler, yersiz kaygılar. Bırak bunları bir kenara ve harekete geç. Çünkü zaman azalıyor. Hayalini kurduğun o hedefe olan zaman azalıyor. Bir şeyleri değiştirme şansın azalıyor. Düşünsene, yazın kurduğun hayalde bugün bu noktada mı olman gerekiyordu? Hayır, değil. O halde harekete geçmen ve bir şeyleri değiştirmen lazım. Bunu istersen başarabileceğini çok iyi biliyorsun. Ha, belki de bu kadarı benim için yeterli diyorsundur. Ben bunun adına korkaklık derim. Pes etmek derim. Belki sen farklı bir isimle isimlendiriyorsundur. Ama dürüst ol. Bu kadarı benim için yeterli diyorsan bunun adı pes etmektir. Hani pes etmeyecektin, hani çalışacaktın, yorulacaktın. Bu sene canını dişine takacak. Ne oldu? Seni yolundan ve kararından vazgeçiren şey ne? İzin mi vereceksin başkalarının senin hayalini kurduğun yere ulaşmasına? Buna müsaade edecek misin? Onlar senin hayalini yaşarken sen hayalini kurmadığın günleri yaşayacaksın, öyle mi? Unutma.
Her şeyi değiştirebilirsin. Bunu daha önce defalarca yaptın. Şimdi de yapabilirsin. Bir boksör düşün. Madalya sahibi bir boksör. Maç boyunca hiç yere düşmemiş midir? Hiç yumruk almamış mıdır? Defalarca yumruklanmıştır, defalarca yere düşmüştür. Ama her defasında kalkmıştır. Şimdi sen ilk sert yumruğunu yedin ve yerdesin. Orada kalabilirsin, yatmaya devam edebilirsin. Düdük çalar, seni dışarıya alırlar. Ya da ayağa kalkarsın, tekrar mücadele etmeye başlarsın. Ben sana inanıyorum. Bunu yapacaksın, bunu başaracaksın. Ayağa kalkacaksın, mücadele etmeye devam edeceksin. Hep söylediğim gibi sen bunu daha önce de yaptın. Bak sana bir örnek vereyim. Peter Redford, bin dokuz yüz altmış Roma, Roma Olimpiyatları. yüz metre madalya kazanıyor. Olimpiyatlarda yüz metrede madalya kazanıyor. Kendi tarihini yazıyor. Peter Redford doğduğunda böbreğinde kocaman bir delikle doğuyor. Yaşaması mucize diyor doktorlar. Muhtemelen hayatını kaybedecek. İlerleyen yaşlarda spor yapmayı bırak, yürümesi bile mucize. Yerinden kımıldatmayın denilen insan. Olimpiyatlarda yüz metrede madalya sahibi. bin dokuz yüz altmış Roma. Bahane mi? Gerçek bir bahanesi vardı. Ama o başarıyı tercih etti. Şimdi sen de bahaneleri bir kenara bırakıp hayalini kurduğun başarının peşinden koşup kendi tarihini yazacaksın. Bu yıl ilk kez kendin için mücadele ediyorsun. Kimse için değil. Yazılılar, sınavlar, hocalar, aile, hiçbiri için değil. Kendin için mücadele ediyorsun. İşte bu pes etmemen için en önemli neden. Nasıl başlayacağım diyorsun. Belki de çok eksiğim var. Öyle değil mi? Başlamak için mükemmel olman gerekmiyor. Her şeyin tamam olması gerekmiyor. Mükemmel olmak, hedefine ulaşmak için başlaman gerekiyor. Eğer beklersen hani her şey yolunda olsun, her şey tamam olsun, öyle başlayacağım, hiçbir zaman o tarih gelmeyecek. Eğer başarmak istiyorsan, hayalini kurduğun o mükemmelliği yakalamak istiyorsan başlaman gerekiyor. Ve doğru başlaman ve dürüstçe başlaman gerekiyor. Bu başlangıcı yaparken en önemli şeyin inanç. Bu işi başarabileceğine olan inancın. En değerli şeyin inanç. Bu yolculukta kaybetmemen gereken en değerli hazinen. Başarabileceğine olan inancın. Sakın kaybetme. Seni bu yolculukta sırtında o inanç taşıyacak. Onu kaybedersen bütün motivasyonunu kaybedersin. Evet arkadaşım. Bir hayal kurdun. Zor günler geçirdin. İstediğin noktada değilsin ama yolun daha başında sayılırız. Her şeyi değiştirebilirsin. Yardım iste. Öğretmenlerinden yardım iste. Ailenden yardım iste. Ben bu işi başaracağım. Bana destek olun de. Çünkü sen bu işi yapabilirsin. Hiç kimse destek olmasa da yapabilirsin. Tek yapman gereken bir kere daha başlamak. Anlaştık mı? Kendine çok dikkat et. Bir daha görüşeceğiz. Bakalım başlayabildin mi? Merak etme, beraberiz.